Selam herkese, KarudssFix'tesiniz. Bugün iki bin on iki Ford Transit Connect'in pedal lastiklerini değiştiriyoruz. Basit ama önemli bir konu. Farklı araçlarınıza da uygulayabilirsiniz. Pedal lastiğinin iyi olması sürüş ve kontrol için çok önemli. Aracın mekanik organlarının zorlanmaması, ani ve sert duruş, kalkışların yaşanmaması ya da pedal ve araç hakimiyetinin kaybolmaması açısından pedal lastikleri arabaya yönelik önemli yedek parça aksesuarlarından biri konumundadır. Bu bağlamda aracınızın pedal lastikleri bu denli kopuk, ezik veya paslı ise izleyeceğiniz videoyla bunu siz de kolay bir şekilde yenileyebileceksiniz. Ani bir durumda ayağınızın fren pedalından kaymasını istemezsiniz. Araç kullanırken tüm kontrol sizde olmalı. Detaylı anlatımda siz de kendi garaj veya bahçenizde yapabilirsiniz. Sadece adımları tekrar edin ve kanalımızı takip edip gelecek videolardan haberdar olun. Arabanızı kendiniz tamir edin. Görmüş olduğunuz gibi aşınmadan kaynaklı su sızmalarından sebep metal kısmı pas tutmuş. Öncelikle uzun ömürlü bir çözüm için bundan kurtulmamız gerek. Alt kısma bir parça karton koyarak çalışma alanımızı oluşturuyoruz. Paslı ve kirli yüzeyde çalışacağımız için eldiven takmakta fayda var. Ellerimizi çeşitli kimyasal ve kirden koruyoruz. Şimdi ise zımparalama işlemine geçiyoruz. Üst katmanı aldıktan sonra pas sökücü sıvısını paslı bölgeye püskürtüyoruz. Bir süre beklettikten sonra zımparalama işlemine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada pas biraz daha derinde, bu yüzden sivri bir cisimle kazıyarak pedalı pastan tamamen arındırıyoruz. Ve sadece çıplak metale gelene kadar zımparalamaya devam ediyoruz. Ara ara pas sökücü ile de destekliyoruz.
Görüldüğü gibi pasın büyük bir bölümü kazındı, alet kullanılarak daha da temizlenebilir. Ancak şu anki hali de boyama işlemi için oldukça yeterli. Boya için akrilik siyah boya kullandım. Uygulamadan önce iyice çalkalıyoruz ve alttaki kartonu değiştiriyoruz. Bu sayede sprey esnasında zımparaladığımız paslar tekrar uçup boyaya yapışmayacak. Kısa ve orantılı püskürtmeler halinde paslı veya boyasız yer kalmayacak şekilde boyuyoruz. Her yere boyadığımızdan emin olduktan sonra koruyucu peçetelerimizi de alalım. En az üç saat bekledikten veya boyanın kuruduğundan emin olduktan sonra yeni pedal lastiklerimizi yenilenmiş yerlerine alabiliriz. Lastiği pedal metalini saracak şekilde yerleştiriyoruz ve tam oturduğundan emin oluyoruz ki sürüş esnasında yerinden çıkmasın. İki lastiğimizi de pedallarla kavuşturduk ve görüntü olarak da eskisinden çok daha iyi oldular. Sürüş konforu açısından da daha iyi hissettirecekleri kesin. Ve işte sonuç. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Eğer siz de kendi aracınızda uyguladıysanız sonuçları ve sorularınızı yorum olarak yazabilirsiniz. KarudssFix out, peace out.